Merhaba arkadaşlar, El İşi Sevdası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Instagram hesabım El İşi Sevdası 5. Beni bu hesaptan da takip edip desteklerseniz sevinirim. Bugün sizlerle çok güzel, harika, cici bir bebek yeleği çalışacağız. Ben ismini pamuk şeker koymuştum battaniyemizin. Yeleğimizin ismini de o şekilde koyuyorum. Çünkü çok güzel, pamuk şekeri gibi pembe, cici kızlarımıza çok yakışacak bir model. Yeleğimiz bu şekilde. Battaniyemizde çalışmıştık daha önceki videomuzda arkadaşlar. Bu şekilde çok cici bir battaniyemiz vardı. Ona uygun da yelek çalıştım. Saç bandımız bu şekilde. Bu videomuzda yeleğimizi çalışacağız arkadaşlar. Yeleğimiz 6-9 aylığa denk gelecek ölçülerde arkadaşlar. İplerim, kullandığım iplerim Nako Lüks Minnoş Bebe Yünü toz pembe renginde. Tığ numaramda arkadaşlar 2,5 milim. Eliniz sıkıysa 3 ya da 3,5 numara kullanabilirsiniz. Benim elim sıkı değil, orta düzeyde, elime uygun bir tığ numarası. Bu şekilde malzemelerimizi tanıttıktan sonra yeleğimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle arkadaşlar 72 tane zincirimizi çalışalım. Fazla gelirse de kenar kısımda önemli değil. Bu şekilde İpimi tığıma dolayarak zincirimi çalışıyorum. Bu şekilde zincirimizi çalışalım 72 tane. 72 tane zincirimizi çalıştık arkadaşlar. Tığıma doluyorum. 2 zincir atlayıp 3. zincirime trabzanımı çalışıyorum. Trabzanım ikili. Bu şekilde zincir boşluğundan ipliğimi geçiriyorum. İkili trabzanımı çalışıyorum bu şekilde. Tığıma doladım. 11 trabzan çalışalım arkadaşlar. Daha sonra artırma işlemimizi, köşelerdeki artırma bölümümüzü belirleyeceğiz. 11 tane trabzanımızı çalıştık bu şekilde arkadaşlar. 2 tane zincir çalışması yaptıktan sonra bakın aynı yuvaya tekrar bir trabzan daha çalışıyoruz. Bakın bu bölüm bizim ön bölümümüz. Şimdi kollarımızı çalışıyoruz. Bu çalışmış olduğumuz trabzanı da sayarak toplamda 14 tane trabzan çalışıyoruz kollarımız için arkadaşlar. Bu şekilde zincir boşluklarımıza 14 trabzanımızı çalışalım. 14 trabzanımızı da kolumuz için çalıştık. Yine aynı şekilde 2 tane zincir çalışması yaptıktan sonra bakın aynı yuvaya trabzanımızı çalışıyoruz. Artırma bölümümüz bizim. Daha sonra devam ediyoruz. Arka bölüme geldik. Arka bölüm için arkadaşlar 22 tane trabzan çalışması yapacağız. Bu şekilde ikili trabzan.
Şimdi arkadaşlar arka bölüm için de 22 tane trabzanımızı yaptık. Kollarımız için 14 yapmıştık. Ön bölüm için 11 trabzan çalışmıştık. Şimdi arka bölümümüz için 22 tane çalışmıştık. 2 zincir çalışması yaptıktan sonra yine aynı yuvaya bakın. Son çalışmış olduğumuz trabzanı çalıştığımız yuvaya trabzanımızı çalışıyoruz. Şimdi 14 tane trabzanımızı çalışacağız ikinci kol çalışmamız için. Bu şekilde. Tekrar kol bölümümüz için 14 trabzanımızı çalıştık. Şimdi ön bölümümüzü çalışıyoruz. 2 zincir çalışması yaptıktan sonra aynı bölüme bir trabzan yapıyoruz. Bununla birlikte toplamda 11 trabzan çalışacağız diğer ön bölüm için arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, ön bölüm için 11 tane, kol bölümü için 14 tane, arka bölüm için 22 tane, tekrar ikinci kolumuz için 14 ve ön bölüm için 11 trabzan pembe ipliğimizde çalıştık. Pembe ipliğimizde iki sıra bu şekilde çalışma yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir üst sıraya iki zincir çalışarak başladım. Tığıma doluyorum. Hemen ilk boşluğa trabzanımı çalışıyorum ikili. Devam ediyorum bu şekilde. Bakın ta ki bu bölüme kadar çalışalım. Artırma bölümlerini göstereceğim. Şimdi bakın bu şekilde çalıştık arkadaşlar. Tığıma doluyorum. Bakın bu boşluk bölümlere iki tane trabzan çalışması yapıyorum. Bir tığıma doladım. Boşluğa yine aynı şekilde iki tane trabzanımı çalışıyorum. 2 zincir, 1, 2. Tekrar aynı boşluğa iki tane trabzan çalışması yapacağım. Yine aynı şekilde bakın. 1 ve 2. Bakın bu bizim artırma bölümlerimiz. Her sırada bu şekilde 2 trabzan artırması yapacağız. Sonra devam ediyorum kol bölümü çalışmaya. Bu şekilde kol bölümümüzü ta ki artırma bölümümüze kadar çalışalım. Bakın bu şekilde çalıştıktan sonra yine her köşede artırma işlemimizi gerçekleştiriyoruz. 2 trabzan. 2 trabzan artırma işlemi gerçekleştirdikten sonra 2 zincir çalışması yapıyorum. Tekrar aynı boşluğa 2 trabzan çalışıyorum.
Bakın bu şekilde ikinci sıramızı da bu şekilde oluşturuyoruz. Her bölümde ikişer trabzan artırma işlemi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Ta ki bu sonuna kadar. Bu arka bölümümüz için de aynı işlemi uyguluyoruz. Bu ön bölümümüz için de ikişer trabzan artırarak bu sıramızı tamamlıyoruz. En sonuncuyu da bakın bu şekilde trabzanımızı yapıyoruz. Pembe ipliğimizle bu şekilde çalıştık arkadaşlar. Şimdi beyaz ipliğimizle çalışacağız. Evet arkadaşlar, bakın iki sıra pembe ipliğimizle çalıştık. Daha sonra robamızdan bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 sıra beyaz çalışalım. 2 sırada pembe çalıştıktan sonra ben de çalışayım. O şekilde robamızı tamamlamış olacağız. Kollarımızı ayıracağız. Daha sonra aynı şekilde her sırada ikişer trabzan artırma işlemi gerçekleştiriyoruz. Bakın 2 trabzan, 2 trabzan. Her sırada ikişer trabzan artırarak toplamda 10 sıra robamızı çalışalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben robamızı çalıştım. Bakın 2 sıra pembe, 1, 2, 3, 4, 5, 6 sırada beyaz çalıştıktan sonra tekrar 2 sıra pembe çalıştım. Toplamda 10 sıra robamızı çalıştık. Şimdi kol bölümümüzü ayıracağız. Bunun için pembe ipliğimizi alıyoruz. 2 zincir çalışması yaptıktan sonra hemen ilk yuvaya trabzanımızı çalışıyoruz. Devam ediyoruz. Bu şekilde trabzanlarımızı çalışmaya ta ki bu bölüme kadar trabzanlarımızı çalışalım. Şimdi ön bölümümüzü çalıştık. Bakın bu şekilde bu bölüme geldik. 2 trabzan daha çalışıp 1 ve 2. 2 trabzan daha çalıştıktan sonra 1, 2, 3 zincir çalışması yaptıktan sonra bakın bu kol bölümümüzü ikiye katlayarak bakın bu bölümü çalışmıyoruz. 2 trabzan çalışacağız bu boşluğa. 2 trabzanımızı çalışıyoruz. Bakın bu şekilde devam ediyorum arka bölümü çalışmaya. Ta ki arka bölümün artırma bölümüne kadar trabzanımızı çalışalım arkadaşlar. Arka bölümü bu şekilde çalıştıktan sonra arkadaşlar bakın bu bölüme geldik. 2 trabzan çalışıyoruz bu boşluk bölümü. 1 ve 2. 1, 2, 3 zincir çalışması yaptıktan sonra bakın kol bölümümüzü ikiye katlayıp kol bölümümüzü çalışmıyoruz. Bu boşluğa 2 trabzan çalışıp 1 ve 2. Bakın devam ediyoruz. Ön bölümümüzü sonuna kadar trabzan çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, ön bölümü de bitirdik. Bakın bu şekilde beden, kol ve ön robalarımızı ayrımını yaptık. Koltuk altlarımızı da belirledik bu şekilde. Şimdi modelimizin kurulumuna geçeceğiz. Bunun için iki zincir çalışması yapıyoruz. İlk başa trabzanımızı çalıştık. Bir zincir yaptıktan sonra bakın hemen bu bölüme 5 trabzan çalışıyoruz. 1 2 3 tığıma doluyorum. 4 ve 5. Bakın toplamda 1 2 3 4 5. 5 trabzan çalıştıktan sonra bir zincir çalışması yapıp bakın hemen bu yuvaya tekrar yine 5 trabzan çalışması yapıyoruz. 1 2 3 4 5. Bakın ilk başta 2 trabzan çalıştık. Bir zincir yaptık. Daha sonra 5 trabzan çalıştıktan sonra tekrar yine aynı şekilde bir zincir çalışması yapıp 5 trabzan çalıştık. Bu sıramızı bu şekilde sıra sonuna kadar çalışalım bu şekilde arkadaşlar. 5 trabzan, bir zincir. Yine sıra sonunda nasıl yapacağımızı göstereceğim. Evet, sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. 5 dolgumuzu çalıştıktan sonra bir zincir çalışıp sıra sonuna 2 tane dolgumuzu yapıyoruz. Bakın 2 dolgumuzu çalıştık. 2 zincir çalışması yaparak bir üst sıraya geçiyoruz. Modelimiz 2 sıradan oluşuyor arkadaşlar. Birinci sıramız 5 dolgu bir zincir. İkinci sıramızda 6 dolgudan başlıyor. Bu şekilde 2 zincir çalışması yaptıktan sonra 1 2 3 tığıma doluyorum. 4 5 6. Bakın 6 dolgumuzu çalıştıktan sonra tığıma doluyorum. Alt bölümdeki 5 trabzanımın ortasındaki trabzanın iç bölümünden ipliğimi geçirerek 3 boyutlu trabzanımı çalışıyorum bu şekilde. Herhangi bir zincir çalışması yapmadan bakın bu boşluk bölüme 6 tane trabzanımı çalışacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 trabzanımızı çalıştıktan sonra tığımı doluyorum. Bakın beşli trabzanlarım vardı. Orta bölümdeki trabzanımı bu şekilde 3 boyutlu trabzan olarak çalışıyorum. Tekrar tığıma doluyorum. Bu şekilde 6 trabzan çalışacağım. Modelimizin bu sırası da bakın 6 dolgu, bir tane 3 boyutlu trabzan, 6 dolgu, aralarda herhangi bir zincir çalışması yok. Bu sıramızda bu şekilde çalışalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sıra sonuna geldik. Bakın son 6 dolgumu da çalışacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tığıma doluyorum. En sona trabzanımızı çalışıyoruz. Bakın 6 dolgudan sonra kenar kısmı bir trabzan çalıştım. Şimdi 2 zincir çalışması yapıyoruz. Koltuk altı bölümümüzü de göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar koltuk altı bölümümüze de örneğimizi, modelimizi eşit bir şekilde koyduk. Şimdi kaç model olduğunu sayayım arkadaşlar. Sayalım. Size yardımcı olması açısından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve toplamda 22 modelimiz yerleştirmişiz. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Modelimiz iki sıradan oluşuyordu arkadaşlar. Bakın 5 dolgulu bölüm, 6 dolgulu bölüm. Şimdi bir üst sırada nasıl çalışacağımızı göstereceğim. 2 zincir çalışması yaptıktan sonra bakın hemen bu bölüme birinci trabzanımı çalışıyorum. Bir zincir çalışması yapıp bakın bu bölüme 2 trabzanımı çalıştım. Daha sonra tığıma doladım. Bakın 3 boyutlu trabzanımı ön bölümden çalışıyorum. 1. Bakın toplamda 2 trabzanımızdı. 3 trabzan elde ettik. 2 trabzan da bu bölümden çalışacağız. Bakın bu altılı dolgulumuzun bu uç bölümüne 2 trabzan çalışıyoruz. Yani toplamda alt bölümdeki gibi bakın bu bölümde 5 dolgumuz vardı. Sıramızın, örneğimizin, modelimizin tekrarını gerçekleştiriyoruz. 2, 3, 4, 5. 5 dolguyu elde ettik. Şimdi bir zincir arada hemen bakın bu bölüme bir yuva atlayıp ikinci boşluğa trabzanımı çalışıyorum. Arada bir zincir çalışması yaptım. Tekrar bakın. Yani bakın bu alt bölümdeki altılı dolgumuzun iki bu ucuna arada bir zincir, iki bu ucuna trabzanlarımızı çalışıyoruz. Daha sonra 3 boyutlu olan trabzanımızı çalışıp tekrar bu altılı dolgumuzun iki bu bölümüne çalışacağız. Bir zincir, tekrar iki dolgu. Bakın iki dolgumuzu çalışmıştık. Toplamda 5 trabzana tamamlayacağız. 3 boyutlu trabzanımızı çalışıyoruz bu şekilde. Bakın 3 trabzanımız oldu. 2 dolgu daha çalışıp 5'e tamamlayacağız ve zincirimizi çalışacağız. 1, 2. Bakın toplamda 5 trabzanımızı elde ettik. Şimdi bir zincir çalışması yapıp hemen bir yuva atlayıp bir boşluk atlayıp ikinci boşluğa trabzanımızı çalışıyoruz. Trabzanımı çalıştım. Tekrar 2 trabzan oldu. Şimdi 3 boyutlu trabzanımızı çalışacağız. Bakın 2 trabzan çalıştım. Tığıma doluyorum. 3 boyutlu trabzanımla birlikte 3 yaptı. Şimdi 2 trabzana daha ihtiyacımız var. Bakın bu önümüzdeki 2 boşluğa trabzanlarımızı çalışıyoruz ve toplamda 5 trabzan elde ediyoruz. Yine bir zincir. Bakın bu modelimizde bu şekilde çalışıyoruz. Yani arkadaşlar bakın ilk başta 2 dolgu çalışmıştık. Trabzan çalışmıştık. Bir zincir, 5 dolgu bakın, bir zincir, 5 dolgu, bir zincir, 5 dolgu, bir zincir. Yani örneğimizin ilk baştaki çalıştığımız gibi çalışıyoruz. Sadece bakın bu 3 boyutlu trabzanımızı unutmuyoruz. Ara bölümde onu çalışıyoruz. Bu sıramız bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna geldik arkadaşlar. Bir zincirimizi çalışıp bakın sıra sonunda 2 trabzanımızı çalışmayı unutmuyoruz.
2 zincir çalışması yapıp evet modelimizin tekrarı olan 6 dolgumuza geçiyoruz. Bakın bu sıramız 5 trabzan bir zincirde. Bu sıramızda 6 dolgu 1 3 boyutlu trabzanımızı çalışacağız. 2 zincir çalışması yaptıktan sonra bakın bu bölümü 6 dolgumuzu çalışıyoruz. 3, 4, 5 ve 6 herhangi bir zincir çalışması yapmadan bakın 3 boyutlu trabzanımız belirgin. Onu çalışıyoruz. Yine 6 dolgumuzu çalışacağız herhangi bir zincir çalışması yapmadan. Bu sıramızda bu şekilde 6 dolgu 1 3 boyutlu trabzandan oluşuyor. Evet, modelimizin tekrarını 2 model çalıştık bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kaç sıra ne kadar uzunlukta yapmak istiyorsanız o kadar çalışacaksınız. Şimdi ben kendi ne kadar yaptığım sayısını söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane pembe çalıştıktan sonra üst bölüme bakın bu şekilde bir modelde beyaz çalıştım. Toplamda 11 modelimizi çalışıyoruz. Bu şekilde kenar oyası gibi duruyor beyazı da arkadaşlar. Daha sonra şu kenar çalışmamızı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın bu sık iğne bölümünü göstereceğim. Ön bölümümüz için 3 düğme yerleştirdim arkadaşlar. Bakın bu şekilde sizler bu bölümlere de düğme yerleştirebilirsiniz. Ben sadece bu bölümlere yerleştirdim. Şimdi sık iğne çalışacağız arkadaşlar. Beyaz ipimizi alıyoruz. Nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Sayısını da vereceğim arkadaşlar. Bakın bu beyaz bölümden başlıyoruz. Bu şekilde sık iğnelerimizi çalışmaya. İkişer tane, çok sık olmayacak şekilde 1 2. Bakın bu şekilde 1 2 1 2. Tığıma doluyorum. Bakın bu şekilde tek seferde geçiyorum.
Sık iğnelerimizi birinci sıramızı bu şekilde çok sık olmayacak, çok da gerdirmeyecek bir şekilde çalışalım. Şimdi birinci sıramızı çalıştık. Bir zincir çalışıp hemen üst bölüme sık iğnemizi çalışıyoruz. İkinci sık iğnemizde çalıştıktan sonra iki zincir düğme bölümümüzü oluşturuyoruz. Bir yuva atlayıp ikinci yuvaya. Eğer büyük düğme kullanacaksanız iki yuva atlayabilirsiniz bu şekilde. Pardon, bir yuva atladık. İkinci yuvaya bu şekilde çalıştık. Şimdi sık iğnemize devam ediyoruz. 3 adet koyacağımız için arasını hesaplıyorsunuz arkadaşlar. 6 ya da 7 sık iğne. Önemli olan şu roba bölümüne kadar 3 düğmeyi yerleştirmek. Bu ara bölümdeki sık iğneleri hesaplayarak 3'e bölersiniz. 6 ya da 7 denk gelmiş benim arkadaşlar, sayıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine 2 zincir çalışması yapıp hemen bir yuva atlayıp ikinci boşluğa sık iğnemi çalışıyorum. Bu şekilde bu bölüme de koyalım düğme bölümümüzü, başa kadar sık iğnemizi devam ettirelim. Şimdi üçüncü sıramıza geçtik. Bakın düğme bölümümüze geldik arkadaşlar. Düğme bölümümüzde bakın bu zincirli bölüme iki tane sık iğne çalışıyorum. 1, 2. Devam ediyorum. Son sıramız arkadaşlar 3 sıra çalışıyoruz. Bakın düğme bölümümüzü bu şekilde oluşturduk. Sıra başına kadar çalışalım bu sık iğnelerimizi. Şimdi bakın bu bölümlerimizi çalıştık arkadaşlar. 3 tane düğme bölümümüzü oluşturduk. 3 sıra sık iğnemizi çalıştık. Toplamda 59 ya da 60 adet sık iğnem var arkadaşlar. Sayıyoruz eşit olması için bakın bu bölümle bu bölümün sık iğnelerini eşit yapalım ki dengeli düşsün. Toplamda 59-60 civarı sık iğnemiz var. Daha sonra bakın bu yaka bölümümüze sık iğnelerimizi çalışacağız. Bu şekilde sık iğnelerimizi çalışıyoruz yaka bölümümüze. Bakın yaka bölümümüzün tüm çevresine sık iğnelerimizi çalışalım. Bakın bu şekilde tüm yakamızın çevresine sık iğnelerimizi çalışalım bu şekilde. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde yaka bölümümüzün sık iğnesinde çalıştık. Şimdi arkadaşlar yaka çiçeğimizi çalışacağız bu şekilde. Ayrıntılı videosunu çektim arkadaşlar bu çiçeğimizin. Daha ayrıntılı bir şekilde oradan izleyebilirsiniz. Süsleme çiçeği adı altında videosunu yayınladım. Şimdi 5 zincir çalışması yaptım. 5 zincirimi halka haline getiriyorum. 2 zincir çalışması yaptıktan sonra toplamda 16 tane trabzan çalışması yapacağım ikili halkamın iç kısımlarına. Bakın bu şekilde.
16 tane trabzanımızı çalışalım. 16 tane çalıştıktan sonra kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum arkadaşlar bu şekilde. Ve kopartıyorum beyazımı. Bakın bu şekilde. Pembe ipliğimi sabitledikten sonra 3 zincir çalışması yapıp her boşluğa 5'er adet üçlü trabzan çalışıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın bu şekilde her bölüme 5'er trabzan çalışarak çiçeğimizi oluşturuyoruz. Daha ayrıntılı bir şekilde videomu çektim arkadaşlar. Açıklama bölümünde linkini vereceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Evet, çiçeğim bu şekilde çalıştım. Orta bölümüne de tohum işi yaptım arkadaşlar. Videosu var demiştim. Açıklama bölümünde battaniyemizin ve çiçeğimizin yapım aşaması linkini vereceğim arkadaşlar. Sağ alt köşedeki oku tıklarsanız açıklama bölümüne ulaşırsınız. Şimdi yaprağımızı çalışıyoruz. Toplamda 10 zincir çalışması yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Birinciyi sık iğne, ikinciyi tığıma dolayarak yarım trabzan çalışıyorum. Üçüncüyü ikili trabzan, üçlü trabzan, ikili trabzan, tekrar ikili trabzan, yarım trabzan, sık iğne, tekrar sık iğne, bir zincir yapıp karşılıklı tekrar aynı işlemi uygulayacağım. Sık iğne, iki tane sık iğne çalışmıştık. Yarım trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzan, ikili trabzan, yarım trabzan, Sık iğne ve en üst bölüme de sık iğne çalışıp yaprağımızı da bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Bakın arka bölümüne bu şekilde yapraklarımızı dikiyoruz ve çiçeğimizin yaka bölümüne, yeleğimizin yaka bölümüne bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. 3 adet düğmemizi de eşitleyerek bu şekilde bu bölüme dikelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok muntazam harika bir bebek yeleği elde ettik bu şekilde. Şimdi ölçümüzü de verelim arkadaşlar. Bebek yeleğimizin eni 29 santimetre arkadaşlar. 29-28 santimetre. Tam boyu 30 santimetre arkadaşlar. Roba boyumuzu da ölçelim. Bakın 10 santimde roba boyumuz. Bu şekilde 10 santimde roba boyumuz. Evet, çok güzel bir bebek yeleği elde ettik arkadaşlar. Battaniyemizin, saç bandımızın ve çiçeğimizin yapımını sağ alt köşedeki açıklama bölümüne linkini vereceğim arkadaşlar. Videoma bol bol beğeni ve yorum bekliyorum. Abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, bir dahaki videoda görüşmek üzere.